Selamünaleyküm arkadaşlar. Bazı arkadaşlarım yuvanın içini görmek istedi. Bugün onunla ilgili bir video çekeceğiz. O da yuvada çatıya gitti. Şöyle arkadaşlar. Bura üst kısım. Süt beyaz çifti koyuyorum buraya. Şu gördüğünüz takımı. Burada uçuracağım genç kuşlar var. Şöyle göstereyim. Bura ikinci kısım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunları sonra uçuracağım. Burada da anaçlar var. Şöyle göstereyim. Yumurtada yatan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle kümesimiz. üç kat yaptım. Süt beyazı getirdikten sonra onlara da üstte bir tane daha koydum. Postanın kanadını bir gün açtım arkadaşlar. Bakalım gidecek mi, alışacak mı? Artık giderse de yapacak bir şey yok arkadaşlar. Dişisinin gerçi kanadı bantlı burada. Mecbur bantladım. Balkonda olduğu zaman daha zor alıştırma süreci. Yuva böyle arkadaşlar. Soran arkadaşlar bu videoyu izleyebilir. Bayağı soran oldu yuvanın içini çek göster diye. üç kat gördüğünüz gibi. Ortadaki gençler uçuracaklarım. En üstte süt var. Anaçlar da en altta. Yumurtaya yatıyor, görüyor musunuz bilmiyorum. Arkadaşlar destek olmak için abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Teşekkür ederim izlediğiniz için.
Bu arada Arap da bir gelemedi. O da uçmasa bari ki kalktı. O da dolanıyor işte arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar atmaca sorunu da bayağı var. Dağlar yakın olduğu için. O da dolanıyor gördüğünüz gibi. Uçmasa iyi olurdu. Ama maalesef kalktı şu anda. Bunlar anaçlar olduğu için damızlıklarım yani. Yavru aldığım için uçmasını pek istemiyorum. Kümesi açtığımda da kalktı. İşte şurada karşıda gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir yarım saat dolandıktan sonra iner herhalde arkadaşlar. Teşekkür ederim dediğim gibi izlediğiniz için. Abone olursanız, beğenirseniz, destek olursanız sevinirim.